altı üzeri on adet kağıdın yarısı on sekizli, diğer yarısı da yirmi dörtlü olacak biçimde aşağıdaki gibi gruplandırılıyor. Her on sekizli kağıt grubu için altı zımba teli, her yirmi dörtlü kağıt grubu için de sekiz zımba teli kullanılarak bu kağıtlar birbirine tutturuluyor. Bir kutudaki zımba teli sayısı iki üzeri on olduğuna göre bu iş için kaç kutu zımba teli kullanılır diye sorulmuş. Şimdi öncelikle altı üzeri on adet kağıdımız varmış ve bu kağıtların yarısı on sekizli olacak şekilde, diğer yarısı da yirmi dörtlü olacak şekilde gruplandırılıyormuş. O zaman şöyle düşünelim. altı üzeri onun yarısını on sekizi gruplandırmak demek, altı üzeri onu ikiye bölüp daha sonra da on sekize bölmek demek. Biz zaten bölme işlemi yaptığımız için burada on sekizi de paydaya çarpım olarak yazarsak on sekize bölmüş oluyoruz otomatik. Şimdi diğer kısma gelelim. Yine altı üzeri onun bu sefer yarısını bulacağız ve yirmi dörtlü gruplara ayıracağız. Şimdi bu işlemi tamamladıktan sonra on sekizli kağıt grubu için altı zımba teli. Yani her grup için altı zımba teli kullanılacakmış. O zaman çarpı altı dediğimizde ne kadar tel kullanılacağını bulacağız. Diğer kısımda da her yirmi dörtlü kağıt grubu için sekiz zımba teli kullanılıyormuş. O zaman çarpı sekiz dediğimizde de bu kısım için ne kadar tel kullanılacağını bulmuş olacağız. Şimdi buradaki gerekli sadeleştirmeleri yaptığımızda iki ile on sekizi çarptığımızda otuz altı olacak. otuz altı ile altıyı sadeleştirebiliyoruz. Payda kısmında altı kalmış oldu. altı üzeri onu da altıya böldüğümüz zaman altı üzeri dokuz buradan gelecek. Yani bu kadar tel kullanılmış olacaktır diye yorumlayalım. Peki iki ile yirmi dördü çarparsak ne olur? kırk sekiz olur. kırk sekizde de sekizi sadeleştirdiğimizde burada altı kalır. altı üzeri on ile da altı üzeri biri böldüğümüz zaman burada da altı üzeri dokuz tel kullanılmıştır. Peki toplamda ne kadar zımba teli kullanılmış, kaç kutu kullanılmış? Bunu bulmak için de bir kutudaki zımba teli sayısı iki üzeri on olarak verilmiş. Bunu kullanacağız. Toplam tel miktarını bulalım. Şimdi toplam tel miktarını şu şekilde bulabiliriz. iki çarpı altı üzeri dokuz diye ifade edebiliriz kullanılan tel miktarını. Peki bir kutudaki zımba teli sayısı iki üzeri on sa o zaman bu sayıya bölersek de kaç kutu kullandığımızı bulmuş olacağız. Şimdi iki ile iki üzeri onu sadeleştirdiğimiz zaman burada artık iki üzeri dokuz kalmış olacak. Peki buradaki altı üzeri dokuzu da iki üzeri dokuz çarpı üç üzeri dokuz olarak yazabiliyorduk. Bölü iki üzeri dokuz dediğimiz zaman buradaki iki üzeri dokuzları sadeleştirirsek üç üzeri dokuz kalmış olacak sadece. üç üzeri dokuz da şıklarda hemen verilmemiş. Yani aslında üç üzeri dokuz hangisidir bunu bulmaya çalışacağız. üç üzeri dokuzu şöyle yazamaz mıyız?
Yani üçün üçüncü kuvvetinin üçüncü kuvveti diye üssün üssü şeklinde. Bu üçün üçüncü kuvveti de yirmi yedi olduğu için yirmi yedi üzeri üç şeklinde de bunu yazabiliriz. Doğru cevap A seçeneği olacaktır.